Keşke bilmeseydim diyeceğiniz gerçekler. İkinci Dünya Savaşı sırasında Japon askerlerine o kadar büyük bir nefret vardı ki ordudaki askerler kendilerine ganimet olarak Japon askerlerinin vücut parçalarını alıyorlardı, işte kafa, kulak, burun gibi. 300 milyon yıl önce böcekler devasaydı ve insanlardan bile daha büyüktü. Yani araba kadar tırtıllar ya da kartal kadar yusufçuklardan bahsediyorum. Bunun sebebi olarak da o zamanlardaki oksijen oranının çok daha fazla olması düşünülüyor. Benjamin Franklin düzenli olarak hava banyosu yapardı. Peki ne bu hava banyosu derseniz, çıplak bir şekilde açık bir pencerenin önüne geçiyor ve bir saat öyle bekliyor. Böyle bir şey yapmasının sebebi de bunun sağlığa iyi geldiğini düşünmesi. Bazı geyikler et yer. Biz geyikleri sadece otobur olarak biliyoruz ama bazen gerektiğinde onlar da et yiyor. Dediğim gibi sadece gerektiğinde, karınlarını doyurmak için değil, eksik besinlerini tamamlamak için yiyorlar. Ve bu da bazen kuşları yiyerek oluyor, bazen de başka hayvanların leşlerini yiyerek oluyor. İrlanda'daki bu köprünün altından gemiler geçeceği zaman açılıp kapanması için yapılmış. Ama 4 yıl boyunca hiç kullanılmamış. Çünkü birisi bu köprünün kumandasını kaybetmiş. Dünyanın en yaşlı canlısı olan bu istiridyenin yaşı öğrenilmeye çalışılırken yanlışlıkla öldürülmüş. Tabi en yaşlı canlının o olduğu iş işten geçtikten sonra anlaşılıyor. Hemen takip etmesen beni bir daha asla göremeyeceksin. O zaman da bu tarz gerçekleri kaçıracaksın. İşte size